Merhaba, Ezgi ben. yirmi dört yaşındayım. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde kimya okuyorum. Şu an Lake George'da cook olarak çalışıyorum. Yani daha önceden arkadaşlarımın gitmesi ve onların deneyimlerini dinlemem vasıtasıyla aslında karar verdiğim iş. Yani aileme de bunu ya bu şekilde anlattım deneyim açısından. Tabii daha önce arkadaşlarımın gittiklerinden haberdarlardı. Bir de açıkçası acente aramaya başladığım zaman Advice'da Harun abiyle babam konuştuğu zaman bir tık daha ikna edici oldu. Bence onun etkisi büyük. Teşekkür ediyorum size şimdiden. Buranın biraz daha fine dining olan bir restoranında şu an çalışıyorum. Bayağı güzel, yani deneyimli şeflerle beraberiz. Sipariş geldiği zaman işte onlarla ilgileniyoruz. Prep zamanı var. Prep'le ilgileniyoruz. Ve bütün şefler, yani her, çalışan herkes kesinlikle çok arkadaş canlısı, inanılmaz yardımseverler ve ya iş yerimden de çok memnunum. Ortalama saatlik ücretlerden bahsedebilirim. Burada işte minimum wage on beş buçuk dolar ve çoğu yerde bunun üzerini veriyor. Ben on sekiz buçuk dolara çalışıyorum.
Şey,
Overtime ücreti de doğal olarak epey yüksek oluyor. Yani yirmi sekiz dolara falan tekabül ediyor.
peki öğrencilerimiz niye Advice tercih etsinler?
Hı hı. Ben bayağı gezmiştim ke- kesinlikle kapı kapı. E, ama hani en gerçekten böyle ticaret gözüyle bakmayıp hani öğrencinin rahatlığını vesaireyi düşünen, çünkü hani yurt dışına çıkıyorsun hiç bilmediğin bir yerde. Ya böyle bir şey oluşturma, yani güven oluşturması gerekiyordu. Kesinlikle benim için oluşturdu. Hatta benim babam için de oluşturdu. <chuckles> O yüzden e, yani en içime sinen dediğim gibi Advice'tı ilk seferinde. O yüzden biri.
Birol abiye de buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
<chuckles>
Belki izler videomuzu.
Evet.
Çok teşekkür ederim Ezgi.
Evet, söylerim izlesin diye.
Çok güzel bilgiler verdin.
<chuckles>
İzleyecek arkadaşlarımıza da güzel bir rehber olacaktır.
E, umarım yardımcı olur.
Lake George'den herkese selamlar.
Hı hı.